O meşhur sesin sahibi olan kızın videosu.
Okul açıldı, başladı dersler. Zaten hocaların hepsi bana tersler. Kopya da vermiyor bana hiç Enesler. Şaka yaptım zaten, ben kopya çekmem.
Çünkü o bir çalışkan, o bizim okulun ineği. Bu vızıltı nereden çıktı?
Okullar açıldı parodi yazarak bulabilirsiniz. Ya da Enes Batur okul başladı yazarak. Ben şöyle bir klip yapacağım.
Ok- Okul açıldı, başladı dersler. Zaten hocaların hepsi bana tersler. Kopya da vermiyor bana hiç Enesler. Şaka yaptım zaten, ben kopya çekmem.
Çalış
Zaten hocaların
okulun ineği.
Zaten hocaların hepsi bana. Okul açıldı
Bu vızıltı
vermiyor bana. Sen ben kopya çek. Hepsi bana ters. Çekmem.
Çünkü
Sen ben kopya çek.
çünkü o bizim okul bu
Okul açıldı, başladı dersler. Zaten hocaların hepsi bana tersler. Kopya da vermiyor bana hiç Enesler. Şaka yaptım zaten, ben kopya çekmem.
Çünkü o bir çalışkan, o bizim okulun ineği. Bu.
Okul açıldı, başladı dersler. Zaten hocaların